Bu kim lan? <laughs> Abi bu ne lan? Bu ne abi? Oha.
Task Force personnel, you are authorized to begin Phase one of the Suppression Initiative.
Hepinize merhabalar, ben Yiğit Alp. Bugün Spider-Man'in üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, şimdi burada kalmıştık tam olaraktan.
Phase one of the Suppression Initiative is a go.
U F O mufo var burada abi. U F O mu ne bu ya? Uzay aracı gibi bir şey. Ee, işte bunu kovalayacağız herhalde. Böyle bir şeyler yapacağız. Burada bir şey, görevler görevler verdi bize. Nereden atlayacağız ki şimdi?
Now's a good time to take down some bad guys while the task force is putting heat on them.
Tam anlamadım abi. Bu arada yeni monitör geldi arkadaşlar evime. Ee, öyle yani. Artık daha güzel gelecek videolar. Yani böyle daha kaliteli. Eskiden böyle kare bir ananı satayım burada burada.
Did your mom tell you you could be anything you want?
Sen kimsin kardeş ya?
'Cause she...
Allah. Bu değil lan, bu değil, bu değil. Bunları bir öldürelim de.
Let's see how you two hand to hand.
Ondan sonra cuma işimize bakarız. Fakat biraz oyunun sesini kısacağım birazdan. Oyunun sesini kısalım. Yani ideal.
No more fancy stuff.
Nereye gidiyoruz abi? Lan uçuyor kaçıyor bunlar, bir şeyler yapıyorlar ya. Kardeş bak beni tanımıyorsun.
I like hurting people. Let me show you.
Heh gel şimdi, gel gel. Sen bir gel ananı satayım.
Have a bomb.
Oğlum ya.
Three.
Öleceğiz anasını satayım. H'ye basalım. Öleceğiz, ciddiyim, öleceğiz. Öldük. Bu bu bölüm çok zor demiştim yani. Öyle tahmin ettim, öyle çıktı beyler bayanlar. Şimdi tipe bakar mısın abi ya? Devam edelim hemen. Hadi bekliyoruz. Loading, loading, loading. Tamamdır. Şimdi buraları geçemiyoruz ya.
Attention all Task Force personnel. You are authorized to begin Phase one of the Suppression Initiative. Repeat, Phase one of the Suppression Initiative is a go.
Abi geçin hadi. Şimdi başlayalım hemen. Tamam, bunları kapat ya. Kapat kardeşim, istemiyorum ya. Hı. Ama şu break var. Uprage bilmem ne. Dur. Onu bir arttıralım ya. Nasıl arttıracağız? Yaptık bir şeyler ama. Hadi bakalım o zaman.
Now's a good time to take down some bad guys while the task force is putting heat on them.
Görelim neler yapıyoruz. Şöyle. Peter Parker konuşuyor. Hemen şuraya gideceğiz de. Uçarak gidelim biz.
Buckle up! Fasten your seatbelts!
Hadi abi. Yes. Güzel. Şimdi eskisinden daha güzel uçuyorum artık.
Orada kim var? O adam mı var acaba? Ne varsa orada. Ananı satayım. Birisi ateş ediyor herhalde. Kafamda bir şeyler döndü. Bak. Depresyona girdi Spidey. Abi orada uçuyormuş ha. Ya eski Spider-Man daha güzeldi ya. Nerede lan, nerede? Nereye gideceğiz abi? Ya. Ya öleceğim. Aha patladı. Çok iyi. Abi ne yapacağım ya? Onların yanına mı? Tam anlamadım ya. Hoppala.
You know what? The Daily Bugle is right.
Aha. Aha. Tamamdır. Yaptık, geçtik, bir şeyler yaptık.
That's some serious heat. Gotta find the people quick.
Bina yanıyor abi.
Someone please help me!
Aa bu kim? Bunu kurtaracağız herhalde. Nasıl gideceğiz oraya? T diyor. Dur şuraya.
I can't reach the fire exits!
Yenge gel yenge. Nereye gidiyoruz? Aşağı. Al sana.
I've never seen anything so heroic!
Spider-Man, Spider-Man. Kötülerin düşmanı Spider-Man. Şimdi nereye gideceğiz? Kesin burada bitecek. Bitmedi.
I can't leave now. People are in trouble.
Oy, ne yaptım lan ben? Ha, kendisi yapmış. Dedim ne oluyor? Eee, şimdi ha, iki tane daha birini kurtaracağız da. Nereden gideceğiz hiç bilmiyorum. Hem de hiç bilmiyorum yani. Nereye gideceğiz, ne yapacağız hiç bilmiyorum.
I'm getting too far away from the act. Anyone trapped in there doesn't have much time.
Yanlış gittiğim için adam beni buraya çekti tekrardan. Adam diyorum, oyun. Bakalım hemen şuradan map'ten. Nereye gideceğiz ki ya? Biz buradayız, buraya mı gideceğiz? Yo. Yanlış yeri işaretledim ya. Abi şöyle oyunlarda bir yerlere geçemeyince sinir oluyorum vallahi billahi ya.
Gotta get back to the action.
Lan orayı işaretledim, şimdi orayı yanlış şey yapacağız ya. Ha, bu binanın içinde birkaç kişi daha var herhalde. Evet evet. Ne oluyor lan? Ha, yandım ya, o yüzden. Onlar da yanmış. Tamam o zaman ben anladım da. Ne oldu ki? Abi haberlere mi çıkıyoruz?
I'll give Spider-Man the benefit of the doubt.
Geç, haberlere çıkacağız herhalde. Bir şeyler oldu. Event. Ha, o eventmiş zaten ya. Sıkıntı değil.
Şöyle biraz uçarak gidelim, koşarak, uçarak bir şeyler yapalım ya. Oraya mal gibi işaretledim, onu nasıl kaldıracağım ben de bilmiyorum. Hop.
Time for all.
Şu eski ananı satayım. Abi ya yapmayın şöyle şeyler. Ya kardeş seni patlatmadan içim rahat etmeyecek benim ha. Heh, adam olacaksın, tamam mı? Artistik yapmayacaksın bana. Ben Spider-Man. O ne lan? Ha. Bayrakmış. Oy, ne yaptım abi ben?
Gonna have to find another way.
Spider-Man olmak budur. Az önce herhalde bir şeyler açtık ya arkadaşlar. Herhalde o. Bu. O, o açtığımız şey bunlardı. Abi nereye gideceğim hiç bilmiyorum. Şuraya gideceğiz herhalde. Abi E'ye basınca harika şeyler yapıyor ya.
Web slinging fail.
Bir de tam zamanda basıyorum, ne olmuyor ki, gitmiyor. Ben beceremiyorum de. Havaya doğru sıkmayacağım. Ne yapacağım? Hoppala. Artistik yapacağına yoluna bak, yoluna. Yine adam mı döveceğiz yoksa? Abi bir şeyler oluyor. O ne lan? Bu ne, burada bir şey var.
Just what I wanted.
O ne? Kim var? Ne oluyor lan? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz oğlum siz? Hemen heal basmam lazım. Heal, heal, heal. Tamamdır, daha sıkıntı yok. Hoppala.
Huh! Just when you think I can't get any better.
Şöyle gidelim. Şurası daha yakın aynen. Spider-Man, Spider-Man. Abi ora benim işaretlediğim yer ya. Ben buraya gideceğim herhalde. Evet.
Call the police! Spider-Man!
Tamam, şimdi kurtaracağız. Bu sefer yapacağım.
Anyone trapped in there doesn't have much time.
Az önce salak gibi yandım, öldüm, bir şeyler yaptım. Bu sefer yapam yapmayacağım öyle bir şey.
Help! It's getting hard to breathe!
Tamam, geçelim hemen. Eee, T diyoruz. Buraya gidiyoruz. Bunu alıyoruz.
Please! The roof could collapse any minute!
Gel abla. Gel ablacığım. Al ablacığım al. Tamam. Sen burada bekle, ben geliyorum abla.
Thank you! I was broiling in there!
Şöyle bir böyle mi çıkacağız? Nerede ki o abla? Öbür abla nerede? Abim ablamdır. Abi, abi.
You're gonna stand there or help me out!
Heh, gel ablacığım gel. Sen de gel ablacığım. Help me. Abla help me çekiyor. Burada kalırsan öyle abla. Olacağı o. Al sen de gel abla.
Hey, up high!
Öbürkü nerede? Hop. Öbür ablamız da nerede? Bakalım. T'ye basalım.
Every second counts.
Valla ben de bilmiyorum. Arayacağız, bulacağız yani. Yapacak bir şey yok. Aa burada. Ablacığım burada benim.
I'm coming. Keep calling out.
Please, I'm trapped in here!
Gel ablacığım. Gel ablacığım, seni bu uçurayım ben ablacığım. Hoppala. Tamamdır. Şimdi koyduk ablayı da.
Thank you! I couldn't have lasted much longer.
Thank you Spidey. Rica ederim kardeşim. Ne demek yani şimdi? Ne oldu şimdi? Geçtik. Haberleri çıkıyoruz.
Firefighters are praising Spider-Man's efforts, calling them welcome and appreciated.
Gördüğünüz üzere. Ama benim tipim böyle değildi ki abi. Ben mavi Spider-Man'im. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer fail vermedi. Güzel. Hmm, nereye gideceğiz şimdi? Niye F P S düştü lan? Heh, geldi.
Oh, who are you kidding?
O işaretlediğim yeri kaldırmak istiyorum. İşaretlediğim yeri ya. Sıkıntı. İyi, gidelim hemen şöyle. Ah uf sesler çıkarıyor Spider-Man'den. Hop. Spider-Man. Uçalım bakalım. Şimdi şuraya gidelim. Ne yaptım lan ben, geriye doğru gidiyorum. Abi ne oluyor? Hop. Bunun ağı hiç tükenmiyor herhalde abi, bu ne ya?
I hope the bad guys appreciate all the effort I go through looking for them.
Aha. Geldik, yaklaştık oraya. Uçuyoruz, kaçıyoruz aga. Hop. Hadi. Az kaldı. Aa, köprü var lan burada.
Not sure what I was aiming at there.
Aha orada. Bir alt kat. Adam döveceğiz. Tiplere bak. Gangsta.
It was my idea to hit the liquor store.
Beyler selamun aleyküm.
You owe me half.
İlk baş sizi bir ağlayalım böyle. Seni de bir ağlayayım baba. Ya da ağlamayayım ben seni, direkt döveyim ben ya.
Hey, pay attention. This again for your benefit.
Bam. Siz bana sataşacak kadar ne yaşadınız ya?
So scary in person.
Hop. Abi bir ölün lan, bir ölün lan. Sabahtan beri vuruyorum lan.
Oh, you're all...
Abi bunlarda koruma şeyi mi var? Şeysi neydi? Çelik yelek.
Take you on any day.
Bak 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 neler yapıyorum ben.
Mano a mano.
Neyse ben size biraz böyle bir hareket yapayım size şöyle.
You're all tricks. No more tricks.
Bak şöyle bir hareketim var benim.
Don't feel bad.
Ünlü hareketim.
You're not...
Gördün mü?
You're not... All right, you're not good.
Gel reis gel. Al, al sana. Şimdi ne oldu?
Always feels good to take out the trash.
<laughs> Üçünü de bantladım lan. Üçünü de bantladım abi. Ha, bunların şeyini yapınca hep haberleri çıkıyoruz abi.
The happy faces of residents.
Car forty-two. We have reports of possibly gang-related in Central Park, southwest corner.
Buradayız. Tamam tamam.
Can you check it out?
Ben eski karaktere geri dönmek istiyorum yalnız ya.
Dispatch said it was the southwest corner of the park. I should be first on the scene. Huh. Just a few blocks, as the spider swings.
Koş baba koş koş. Şimdi öbür tarafa gideceğiz. Ne oluyor lan? Yeni bir yer keşfettik. Havada havaya bir şeyler oluyor. Havaya hava kötü oldu. Bir şeyler oluyor. Ben beğenmedim bu havayı.
That'll wake you up.
Hemen uçalım gidelim şuraya doğru.
This just in, webs need something to stick to.
Aa gördüm. Abi yalnız E'ye basıyorum. E'ye basınca böyle hareketler yapıyor. Ha yaptı. Ne yapıyorum lan ben? Salıncak kurdum ağlarla.
Now that's fun!
Hop hadi. Git be artık.
This is Whitney Chang with an editorial comment. Early polls on the Osborn Fisk announcement show broad public support.
Kim konuşuyor abi böyle? Bir tane karı konuşuyor, kadın.
Citizens are tired of the crime wave and have doubts about the mysterious figure known as Spider-Man, despite all the good he's done.
Orada bir şey mi vardı lan? Aa.
Ah, so what else is new?
But I've obtained the records of the officers on the task force.
Nasıl konuşuyor? Bize telefon telefon da yok abi.
They show allegations of corruption and police brutality.
Hiç anlamıyorum.
None of it proven, but still, are these the people we want to trust with this kind of power?
Bir bas da bir git be. Şöyle uçalım gidelim. Abi biz buraya gelmiştik. Ormana giriyoruz arkadaşlar şu anda.
Gonna have to find another way.
Şu anda ormana giriyoruz. Ormanda bizi neler bekliyor acaba, bakacağız. Bakacağız bizi neler bekliyor. Yine dört tane reis var burada şimdi.
I ain't messing with that freak.
Gençler.
The spider!
Hadi buraya gelin bakayım. Buraya gelin.
Oh, I know what's bothering you. You think because I took down Herman Schultz, it means I like him more.
Ne oldu, gelemiyorsunuz? Ne oldu lan?
Oh, that's just not true. You'll get the same up-close and personal attention.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
I promise.
Ne oldu gençler, hayırdır ya? Bam.
Skinny, ain't you?
Hop. Sen de gel. Sen de gel. Ha başkan, bana artistik yapmayacaksın. Abi sen de zıplıyorsun ikide bir ha. Biraz vur ya.
Expect me to stand there?
Hah tamam, sen de gel.
Come on, show me what you got.
Ölmeyek de abi. Sen de gel. Bam. Oy, ne yaptım lan? O nerede öbür?
Now to find the one that got away.
Trick nerede? Ha burada.
Hey, helping up bad guys is my thing.
Hey kardeş. Spider-Man I can help you. Bana yardım et diyor.
I can help you?
Spider-Man yardım et bana diyor.
Okay, Mister Kraven the Hunter. You got my attention.
Bakalım ne olacak? Ne yapacağız?
We have shots fired at the bus station. Proceed with caution.
Ora benim işaretlediğim yer mi?
Suspects heavily armed.
Yok şu, yoksa şu M yerine mi gideceğiz? M yazan yere. Buraya gideceğiz abi. Orayı işaretlediğim yer benim.
All units, officers are under fire at the bus station. Need assistance immediately.
Ne oluyor lan? Ateş ediyorlar. Aha, arabalara ne olmuş lan burada böyle? Abi ne yapmışlar buraları öyle? Patladı lan. Allah. Arkadaşlar merhabalar ilk olaraktan.
Can you put forth this week in effort?
Biraz sizi dövmek zorunda kalacağım.
I kinda feel like you don't respect me.
Şöyle birazcık ama
Kid, ain't you?
ama silahsız gelin hani, tamam mı? Anlatabiliyor muyum yani? Silahsız gelin bana, canımı yiyin, tamam mı arkadaşlar? O silahını ver bana. Öldü zaten. Vermene gerek yok senin. Sen gel bakayım abicim. Gel abicim. Başka ateş eden var mı burada bak. Bizim polisler ateş ediyor, polis abiler. Oy oğlum ben şöyle vurmayı çok seviyorum ya. Bak şimdi şöyle. Gel.
Mask don't scare me.
Bir gel de bir.
Can you at least say some fun bad guy?
Şöyle. Bam. Bitti mi? altı tane daha var diyor. altı tanesi nerede lan? Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Sen ver silahını. Arkadaşlar sakin oluyoruz.
I'll come right out with some cold water.
Heal basayım ben de. Bir yürüyün gidin lan. Şuraya uçalım, heal basalım. Hell hell. Lan. Tamamdır. Şimdi gelin başkan hadi. Sende silah mı var lan? Heh, yokmuş.
Let's not fight. Ah, Never mind, let's fight.
Bam. Rovaşta vurdum lan. Sen kaldın.
Glad you're backing us up, Spider-Man.
Spider-Man adamı döver. Dın dın dın. Oş oş. Ne yapıyorum lan? Bildiğin Rey Mysterio oldum abi. <laughs> Bu kim lan? <laughs> Abi bu ne lan? Bu ne abi? Oha. F diyor F. F F F F. Abi bir şey de olmuyor ha. Lan. Ya başkan.
Are you deliberately moving really slowly?
Beni tanımıyorsunuz siz ha.
Is this like some sort of mime thing?
Bir ölmüyor da lan. Bu nasıl bir şey lan? Koca yürekli kardeşimiz. Bir ölleydin keşke ya. Aha. Lan lan lan. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Oha oha, parçaladın bizi be. Ben kaçıyorum. Şunu doldurayım geliyorum, bekle sen. Heh, geldim. Polisler bir yardım edin be Allah aşkına be.
I learned a valuable lesson.
Oğlum bir şey de olmuyor, adama vuruyorum bir şey olmuyor. Olsa eyvallah da. Olmuyor abi. Gördüğünüz üzere olmuyor. Vuruyorum. Korunuyor şerefsiz. Diyor ki şöyle bir şeylere bas diyor ama anlamadım ben. Heh, vuracağız. Şöyle kaçarak vuracağız da. Ben kaçmayı fazla beceremiyorum abi. Öleceğim ya. Arkasından mı vuracağız lan, ne yapacağız? Oğlum sen de hep aynı hareketi yapma lan. Abi bak beni zor durumda bırakıyorsun abi. Abi sokarım kafana. Abi kafana sokarım senin abi bak. Ya bir öl be. Deli, deli ettin ha. Ayı gibisin zaten. Yemiş yemiş sıçmamış. Oğlum benim heal basmam lazım. Lan. Nerede lan o kepçe? Gel lan buraya.
Don't feel bad. You're not...
Bu ne ya? Hold diyor.
You're not...
Ha öyle, öyle bir şeyler yapacağız bir dakika. Oy bir şey yaptım ama ne yaptım ben de bilmiyorum. Ha böyle vuracağız, böyle vuracağız. Abi ne yapıyorum ben? Ha, F. Güçlen başkan. Güçlen güçlen güçlen. Al sana. Geber geber. Öl be. Öl be abicim be. Öl be. Sabahtan beri vuruyorum be.
Ah, never mind. Let's fight.
Gel lan buraya. Allah, tam zamanında. Aha, aha, al, al sen lan. Geber pislik. Sonunda be.
Spider-Man!
Bu kim lan? Abi bir de bu mu çıktı başımıza?
I like. Impressive. But you are still raw, inexperienced.
Sen kimsin abi ya? Bu tip ne ya? Korkutuyorsun beni ya.
I was experienced enough to beat your friends.
Seninle kapışmak istemiyorum ben ya. Heh, kapışmadık zaten.
Parker, why didn't you get me pictures from the Fisk Osborn press conference?
Oh, sorry, Mister Jameson, but I got school.
Video kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş mudur acaba?
You know, life outside the job.
Kimle konuşuyorsun kardeş sen?
In my day, your job was your life. A press pass is wasted on you.
Um, arkadaşlar ne yapalım?
Actually, I just got an idea for using my press pass.
Şuraya mı gitsem? Ne yapalım?
I've got to admit, it would be nice not to feel like I'm fighting this battle on my own.
Şuraya gideyim bir bakayım. Ondan sonra videoyu bitiririm.
But is Kraven someone I can trust?
Bu videonun fazla uzun olmasını istemiyorum.
Kraven obviously doesn't know who I really am, or he would have come to my house.
At atamıyorum yoksa. O hızım çok düşük.
<sighs> I don't know.
otuz dakikalık videoyu üç saatte yüklüyor.
I've always worked best alone.
Siz düşünün.
But then again, I've never tried it any other way.
Denize değsem ne olur la acaba?
If Kraven can teach me his hunting techniques, I won't have to rely on police broadcasts to find bad guys.
Öldüm. Ne olacak? Ha, canım gitti.
It's not like I tell Kraven my real name.
Konuşma ya.
And I'll be on guard for any kind of double cross. I've never had formal training in how to fight.
Lan lan lan. Abi ya.
Kraven's methods could come in handy if I ever lose my powers.
Ben oradan gideceğim, taktım kafaya. Neyse buradan da gideriz. Şuraya bir gidelim hemen.
What makes someone decide to be a henchman?
iki dakikalık iş zaten.
Low self-esteem?
Kaç? Ee, beş yüz metre falan kalmış işte.
<sighs> Okay, don't be nervous.
Okey.
You need information on Kraven, and you've got a press pass to get it with.
Bas abi, bas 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 bas.
Easy peasy. Never mind that if he finds out you're a photographer and not a reporter, he'll have you stuffed and mounted.
Easy. Hadi bakayım. Geldik. Ne yapacağız çok merak ediyorum. Yine adam mı döveceğiz acaba?
Spider-Man gets the job done. No whining, just results.
Aha. Gireyim ya, ne olacak? Peter Parker olarak giriyoruz. Parker. Evet, geldik, giriyoruz. Kıyafet falan mı değişeceğiz? Ne yapacağız abi? Ben de bilmiyorum.
Uh, Mister Kravinoff?
Burası çok korkunç görünüyor.
It's me, Peter Parker, from the Daily Bugle.
Videoyu burada bitireyim o zaman arkadaşlar ben. Bir dahaki um, dördüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
We spoke on the phone.
Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim.
The, the door was open.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dördüncü bölümü merakla bekliyorum ben de. Bay bay.